Öf öf, kas kaz nereye kadar, çok yoruldum ya. Acaba Rüzgar'a haber versem çıksak mı artık? Yok ya. Şimdi patron izin vermeden çıkarsak bizi işten kovabilir. Aynen aynen. Neyse, biraz daha çalışalım. Artık patron haber verince çıkarız işten.
Çocuklar, çocuklar haydi çıkın.
Hı? Bu patronun sesi. Evet evet, sanırım patronun sesi bu. Rüzgar! Rüzgar dostum, sanırım çıkacağız. Abi çıkıyor muyuz?
Evet çocuklar, çıkacağız şimdi. Haydi hazır olun. Artık maden kazmayı bırakın.
Tamamdır abi. Rüzgar, Rüzgar dostum çıkıyoruz, hazır mısın?
Evet Arda, hazırım. Bayağı bir taş topladım ya.
Tamamdır Rüzgar. Ben de bayağı bir taş topladım. Şuna baksana. Üstüm başım taşla doldu. Acaba bize patron kaç elmas verecek? Çok merak ediyorum. Rüzgar, bugün artık bir evimiz olacak. Dışarıda kalmayacağız. Oley be. Neyse Rüzgar, haydi dostum gel artık çıkalım.
Geliyorum Arda, haydi gidelim.
Gel Rüzgar gel. Abi biz çıkıyoruz, size kolay gelsin. Sağ olun çocuklar. Haydi görüşmek üzere. Görüşürüz abi yarın. Evet. Patron çağırdı bizi. Artık çıkalım. Rüzgar geliyor musun?
Geliyorum Arda, geliyorum. Tırmanıyorum.
Tamamdır. Şuradan çıkalım da patronumuza taşları götürelim. Patron nerede?
Çocuklar, patron sizi işe aldığı yerde bekliyor.
Tamam abi. Biz o zaman hemen patronun yanına gidelim de şu taşları patronumuza verelim. Sonra bize elmas verecek değil mi?
Aynen öyle çocuklar. Haydi bakalım. Umarım çok taş toplamışsınızdır da bayağı bir elmas kazanırsınız.
Evet evet, bayağı bir topladık, merak etme. Rüzgar haydi gel dostum gidelim artık. Patron bizi şurada bekliyormuş. İşe aldığı yerdeymiş. Bizi işe şuralarda bir yerlerde almıştı. Evet, hemen patronun yanına gidelim de şu taşların hepsini verelim. Eminim ki patron bu taşları görünce bize bir sürü elmas verecek, bir sürü. O elmaslarla bir ev kiralarız ve artık bir evimiz olacak. Evde oturacağız. Çok mutluyum ya. Acaba kiralık ev var mıdır buralarda? İlla ki vardır ya. İşte Rüzgar gel dostum. Patron buralarda bir yerlerdeydi. Burada değil. Şöyle şu tarafa bakalım.
Of artık kalkayım. Rüzgar hadi oğlum sen de kalk. He? Öf ya. Rüzgar yoktu değil mi? Tamamen aklımdan çıkmış. Keşke o eski güzel günlerimize geri dönsek. Rüzgar geri gel oğlum artık. Lütfen geri gel, seni çok özledim. Ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız? Çocuklar gitti gelmediler. Neredeler acaba şu anda kim bilir? Kesin başları büyük bir beladı kesin. Çocuklar lütfen geri gelin artık lütfen. Yeter artık. Sizi çok özledim. En iyisi gidip fakire de haber vereyim. Artık şöyle kesin bir arama yapalım ve çocukları bulalım artık ya. Hiçbir yerde bulamıyoruz.
İşte fakir buradasın kardeşim.
Zengin ne oldu abi? Sabah köründe dışarı çıkmışsın.
Fakir, ben çocukları çok özledim. Yeter artık ya. Gidip arayalım şunları bulalım artık fakir.
Evet abi, ben de o yüzden sabah köründe dışarı çıktım. Çocukları aramak için bir plan yapıyordum.
Fakir, artık gidelim şunları arayalım, bulalım artık. Bıktım ben artık ya. Çocukları çok özledim. Bak Barbie ile evlenecektim. Şu çocukları bulamadığımız için Barbie ile de evlenemedim. Sürekli bela bizim başımızda ya. Neden hep böyle başımıza kötü şeyler geliyor anlamış değilim.
Zengin merak etme abi. Çocukları bulacağız. Tamam, o zaman ikimiz beraber çıkıyoruz. Hiç kimseye de haber vermiyoruz. Ölene kadar da olsa o çocukları bulacağız, anladın mı?
Tamam fakir, haydi gidelim kardeşim. Dediğin gibi ölene kadar da olsa çocukları bulmadan geri dönmek yok. Artık bu şehre kim bilir ne zaman geliriz bir daha. Hemen şuradan gidelim de şehirden çıkalım. Korumalara da haber verelim. Uzun bir süre olmayacağız anlaşılan. Çocukları ararken kim bilir ne kadar vakit geçecek. Yapacak bir şey yok. Şehri de özleyeceğim ama çocuklar olmadan biz bir hiçiz fakir. Onlar bizim her şeyimiz.
Aynen öyle abi. Çocuklar bizim her şeyimiz. O yüzden onları bulmamız lazım. Onlar olmadan şehrin tadı tuzu yok.
Evet fakir. Haydi gel kardeşim aramaya başlayalım. Çocuklar neredesiniz? Lütfen artık çıkın ortaya. Bulacağız sizi. Yapacak bir şey yok. Her yere bakacağım, her yere. Olabilecekleri her yere bırakmaya çalışacağım.
Çocuklar aferin. Bayağı bir taş toplamışsınız. Ama sandığım kadar çok toplamamışsınız. O yüzden size normalde 10 elmas 10 elmas verecektim. Ama sandığım kadar çok elmas toplayamadığınız için o yüzden size 3 elmas vereceğim. İşte sana da 3 elmas.
Ama patron sen bize 10 elmas demiştin. Günlük 10 elmas maaş verecektin. Lütfen patron acı bize bak biz daha küçücük çocuğuz.
Ben günde 10 elmas verecektim ama siz de düzgün çalışmıyorsunuz ki. Bana daha fazla taş lazımdı ama siz çok az taş toplamışsınız. Bu kadar taş bana yetmez. O yüzden şimdilik 3 elmas veriyorum. Eğer ki ilerleyen zamanlarda daha fazla toplarsanız 10 elmas veririm. Haydi şimdi defolun buradan.
Patron bak sana patron dedik, saygı gösterdik. Senin bize yaptığına bak ya. Sen bizi mi kandırıyorsun? Çabuk 10 elmasımızı ver çabuk. 7 elmas daha ver bize.
Defolun be. Defolun gidin. Sizinle uğraşamam şimdi. Haydi yallah. Bakmayın öyle, gidin artık. Bak bu elmasları da alırım şimdi. Gidiyor musunuz?
Tamam tamam. Ver 3 elmasımızı çabuk.
İşte al. 3 elmas sana, 3 elmas da sana. Haydi şimdi yallah. Defolun gidin, gözüm görmesin sizi. Bundan sonra da size iş falan yok.
Sen bizi kandırdın. Al şu kazmanı da bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Göstereceğim sana.
Defolun lan buradan. Defolun. Sen kime ne gösteriyorsun ha? Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Görürsün işte. Rüzgar gel dostum gidiyoruz.
Geliyorum Arda, geliyorum.
Bu ne ya? 3 elmas verdi bize. 3 elmas.
Dün geceden beri çalışıyoruz resmen. O kadar çok taş topladık ve bize toplamda 3 elmas verdi. Biz bunu hak etmedik Rüzgar. Rüzgar bak ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız Arda?
Rüzgar, onun durduğu yer var ya, sanırım orası onun evi. Onun evini soyacağız Rüzgar. Hak ettiğimizi alacağız oradan, tamam mı?
Tamam.
Ama birazcık beklememiz lazım. O oradan çıksın, sonra da evine gireceğiz ve o evini soyacağız. Gel şuradan bakalım. Birazcık beklememiz gerekecek. Bekle sen bekle. Senin o evini soyalım da evindeki tüm elmasları çalalım da o zaman görürsün sen. Bize hakkımızı vermedi. Dün geceden beri çalışıyoruz. O kadar çok yoruldum ki. Bir ev kirasını bile ödeyemeyiz bu elmaslarla. Ama onun evine gireceğiz ve tüm elmasları çalacağız. Ve bizim yaptığımızı da anlamayacak, merak etme. Hazır mısın Rüzgar?
Hazırım. Bekleyelim burada da. O oradan ayrılınca evine gireriz, hırsızlık yaparız.
Ben de artık eve gireyim. Bugün çok yoruldum ya. Şu enayi çocukları da kandırdığım iyi oldu. Beleşten bana taş getirdiler. Neyse şu taşları şöyle şuraya koyayım da. Ben de yukarı çıkayım, mutfakta birazcık yemek yapayım. Karnım çok acıktı. Çocuklar da bayağı taş toplamış. Üçer elmas verdim yolladım. Neyse kendime bir yemek yapayım yukarıda.
Rüzgar içeri girdi dostum. Haydi şimdi sıra bizde. Şimdi gidip evine çaktırmadan hırsızlık yapacağız. Ama Rüzgar kazmanı burada bırakma. Arkamızda ipucu bırakmamamız lazım. Kazmayı başka bir yere atarız. Gel Rüzgar gel. Şimdi hazır mısın? Gideceğiz evine ve hırsızlık yapacağız. Evindeki tüm elmasları çalacağız.
Tamam Arda, haydi gidelim. Bu aslında bir hırsızlık değil. Biz sadece hak ettiğimizi alıyoruz, değil mi?
Aynen öyle Rüzgar. Aslında bu bir hırsızlık değil. O bizi kandırdığı için biz de oradan hak ettiğimiz elmasları alacağız. Bu kadar basit. Neyse gel Rüzgar gel.
Geliyorum Arda, sessiz ol. Şimdi evine sessizce girelim şunun.
Aynen öyle. Bakalım içeride mi? Şöyle camdan bakalım. Burada değil gibi. Şuraya da bakalım. Evet, burada değil. Şuradan da baktık mı? Herhalde üst kata çıkmış bu. Büyük ihtimal üst katta. Rüzgar gel dostum gel. Bu adam büyük ihtimal üst katta. İçeri girelim hemen. Sessiz olmam lazım. 1, 2, 3. Tamamdır. Fazla ses çıkmadı. Evet. Şimdi şuradaki sandıklara bakalım. Rüzgar bak üst katta da değerli şeyler olabilir ama adam üst katta galiba.
Lay lay la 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 lay.
Aynen öyle. Adam üst katta. Hemen şu katı soyalım da çıkalım Rüzgar. Evet. Şuralara bakalım. En değerli kazmam. Demek ki en değerli kazman bu he. Alayım şunu da aklın başına gelsin. Evet. Şuradaki elmasları da alalım. Şunları da alalım. Tamam, burada başka yok. Şuraya da baktık mı? İşte bu. Şuradaki elmasları da al.
Ve evet, burada da varmış bayağı. Bunları da al. Tamamdır. Rüzgar koş dostum koş. Çabuk dostum. Rüzgar haydi gel.
Geliyorum Arda.
Şu kapıyı da kapatalım. Evet tamamdır. Rüzgar koş dostum. İşte bu kadar. Bayağı bir elmas çaldık. Çabuk dostum çabuk. Kameralar umarım yoktur ya. Kamera falan varsa işimiz biter. Sonra da bu şehrin polisleriyle uğraşmayalım. Ama büyük ihtimal yoktur ya. Ben görmedim yani.
Evet Arda, ben de görmedim. Arda, evi soyduk, şimdi ne yapacağız? Bir sürü elmasımız oldu.
Rüzgar, şimdi bu elmaslarla kendimize bir ev kiralayacağız ve bundan sonra o evde oturacağız. Bayağı elmas çaldık ya, çok iyi oldu. Dur dur, şu adamın en değerli kazmasını çaldığımız da çok iyi oldu. Bundan sonra bu kazmayı göremeyecek. Bu bize yaptığı kötülükler içinde. Bundan sonra o adamın yüzünü bile görmeyeceğiz Rüzgar, merak etme. Şimdi kendimize güzel bir ev kiralayalım.
Evet, kendime çok güzel bir balık yaptım. Harika gözüküyor. Şöyle televizyonun başına geçeyim de balığı yemeye başlayayım. Kazmam nerede ya? En değerli kazmam nerede? Buradaydı. Evet, eve girdiğimde görmüştüm, buradaydı. Nerede bu ya? Acaba başka bir yere mi koydum? Burada yok. Lan burada elmaslar vardı. Elmaslar nerede? Olamaz. Olamaz, buradaki elmaslar da gitmiş. İşte burada elmaslar vardı. Olamaz, eve hırsız girmiş galiba. Ben yukarıda yemek yaparken eve hırsız girmiş. Kim girdi evime? Hey!